Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden İstanbul Ümraniye'den devam ediyoruz. Yanımızda Yıldızay Paslanmaz ve Metal Ürünlerinin kurucusu Aslan Yıldızay Bey bulunuyor. Merhabalar Aslan Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyoruz. Öncelikle Aslan Yıldızay kimdir? Ondan sonra firmamızın kurulumundan bahseder misiniz değerli izleyenlerimize?
Tabii ki. Aslan Yıldızay Sivas İmranlı doğumlu. 1989 yılında ticarete atılıp işte bir aile şirketi olarak, kaset kırtasiye olarak işe başladık kardeşler arasında. Sonra benle kardeşim Destana sitesine geldik. 2004 yılında. 2004 yılında paslanmaz metal işine girdik kardeşimle birlikte. Yıldızay Paslanmaz odur budur var şükür.
Çok da güzel yapmışsınız. Peki neden paslanmaz ve metal ürünleri ticaretine başladınız? Mutlaka kafanızda bir projeleriniz vardı.
Paslanmaz metale neden başladık? Tabii ki metal işine de başlayabilirdik ama paslanmaz metal ayrı bir sektör. Çok değerli bir kıymetli mamul olduğu için bu işi seçtik. İyi ki de bu işi seçmişiz. Bu işte de ilerledik. İyi de bir konuma geldik kardeşimle birlikte. Yıldızay Paslanmaz da şu an iyi bir durumda.
Peki Yıldızay Paslanmaz ailesi olarak tabii ki paslanmaz ve metal ürünlerin herhalde ithalatını gerçekleştiriyorsunuz. Biraz ham maddelerimizden bahseder miyiz? Hangi ürünlerin ithalatını gerçekleştiriyoruz ve hangi ülkelerden?
Tabii ki biz paslanmaz mamul çok geniş bir yelpazeye sahip. Yassı olsun, lama olsun, çubuk olsun, kare, altı köşe. Biz dolu malzeme bölümünü seçtik kardeşimle birlikte. Hindistan'da, Avrupa'nın belli ülkelerinde, Uzak Doğu'da ithalatını yapıp Avrupa'nın belli ülkelerine de ihracatını sevk ediyoruz. Yani ihracatımız da var.
Çok güzel.
Evet.
Yani hem iç pazardayız hem dış pazardayız.
Hem dış pazardayız. Evet.
Peki hangi ülkelere ihracat gerçekleştiriyoruz? Çok önemli, biliyorsunuz ki bizim ticaret yapan çok fazla ülke var.
Tabii biz Kosova, Balkan ülkeleri, ondan sonra Azerbaycan, oralara şu an ihracatımız var.
Peki biliyorsunuz ki Türkiye birçok sektörde ve alanda çok başarılı. Yani üretimde çok başarılı.
Evet.
Sadece ithalat ihracat için söylemiyoruz. Ve yurt dışı bizimle çok fazla son yıllarda ticaret yapmaya başladı. Bunu neye bağlıyoruz? İş gücüne mi yoksa üretim kapasitesi mi yoksa kaliteye mi? Neye bağlıyorsunuz? Neden çok fazla talep var?
İş gücünü diyelim, hem de bir de maliyetler çok önemli Türkiye'de. Avrupa'daki yüksek fiyatlardan dolayı Türkiye'ye yöneldikleri için biz Avrupa'ya mal satıyorduk ama şu an Türkiye'de de antidumping diye bir paslanmazda bir vergi, ek vergi olayı çıktı. Ondan dolayı ihracatımız bayağı bir azaldı.
Bayağı bir azaldı. Onun da bir an önce düzelip normal dönüşümleri, eski vergilerde kalmasını istiyoruz inşallah.
Yani sektördeki en büyük sıkıntı bu mu diyorsunuz şu anda?
Tabii ki ister istemez ihracatın önünü kesiyor.
Tabii ki.
İhracatın önünü kestiği için bizim dış pazara mal satma şansımız çok zorlaştı.
Yani biraz düştü diyorsunuz. Onu tabii ki iyileştirme yolunda ilerlemek gerekiyor.
Bak, o da artık bakanlığımızın elinde.
Peki bu ihracatını, ithalatını yaptığımız paslanmaz metal ürünleri hangi alanlarda, hangi sahalarda kullanıyoruz?
Vallahi paslanmaz metal o kadar geniş bir alanda kullanılıyor ki mutfakta, ameliyathanede, insan vücudunda, inşaatta, yani çatal bıçakta tutun, diş implantına kadar paslanmaz metal kullanıyoruz.
Değil mi? Çelik de var çünkü.
Evet, çünkü yani paslanmaz metalin girmediği hiçbir sektör yok. Onun için biz bu işi seçtik. Bu işi de çok seviyoruz. İyi ki de bu işi seçmişiz. Bu işte de var olmaya devam edeceğiz inşallah.
Evet, bildiğimiz ve duyduğumuz kadar uzun yıllardan beri bu sektörde başarılaşmışsınız zaten markalaşma yolunda ve bir Yıldızay paslanmaz metal ürünü olarak kendinizi gerçekten hedeflerinizi zaten ilerlemişsiniz.
Evet.
Peki iç pazarda daha çok hangi bölgeleri veriyoruz? Yani tüm Türkiye'ye mi veriyoruz bu ürünleri?
Bizim Türkiye'de mal göndermediğimiz hiçbir ilimiz kalmadı şükür.
Evet.
Tabii ki gönderiyoruz. Tornacılar olsun,
Hı hı. Her alanda kullandığı için.
yatçılar olsun, evet dekorasyon olsun, inşaat sektörü olsun, her yere makinacılar olsun, her yere mal gönderiyoruz, mamul gönderiyoruz. Çok şükür yani Türkiye'nin her yerine de mal gönderiyoruz. Artık dediğim gibi ihracata da başladık, dünyaya da açıldık. İnşallah orada da iyi bir konuma geliriz.
Peki satış pazarlama çok önemli biliyorsunuz ki.
Evet.
Çünkü bu ürünleri ihracatı, ithalatını yapmak tamam güzel ama onun bir de pazar ağı var. Bu satış pazarlama ağını nasıl koordine ediyorsunuz? Bunu koordine eden sistemin başında bu işi yapan birileri var mı sizinle beraber çalışan?
Tabii ki dediğim gibi kardeşimle birlikte olduğumuz için sizin satış departmanı kardeşimin üstünde. Onlar da genç nesiller falan işte satış ekibimiz var. Sağ ol. Tabii aileden yardımcı arkadaşlarımız olsun satışta sağ olsunlar.
Aileden diyorsunuz hepsi.
Ailemiz büyük yani satış çalıştığımız aile çok büyük.
Süper.
Ben güveniyorum onlara.
Çok güzel bir şey. Aile berekettir zaten.
Evet.
Peki biliyorsunuz ki müşterilerinizin siparişlerini zamanında temin edebilmek için termin süreleri çok önemli. Zaman herkes için çok kıymetli. Bunları nasıl sağlıyoruz? Yani termin sürelerini neye göre ayarlıyoruz? Yani ithalat ve ihracat yaparken çok önemli zaman çünkü biliyorsunuz.
Şimdi biz tabii ki biz ithalat yaparken hiçbir zaman için dışarıda siparişimizi kesmiyoruz.
Gümrük de var.
Neden? Çünkü biz stoklu çalışıyoruz.
Oh, çok iyi.
Yani müşteri bizde şu mamul var dediği zaman yok deme gibi şansımız yok bizim.
Evet.
Yok deme gibi şansımız olmaması için de stoğu her zaman korumamız lazım. Onun için ithalatı kesmiyoruz.
Hı hı.
İthalatı kesmediğimiz zaman da stokta her zaman malımız var.
Bir de uzun yıllardan beri bu sektörde olduğunuz için çünkü bazı firmalar vardır, kemikleşmiştir, devamlı hep aynı kişilerle, güvenli kişilerle çalışmak isterler. Tabii ki sizin çalıştığınız Yani çözüm ortaklarınızda, yani bu siparişleri yönlendirdiğiniz, teminlerini sağladığınız kişiler de mutlaka uzun yıllardan beri çalıştığınız kişilerdir.
Evet.
O yüzden hangi ürünü ne kadar vereceğini ya da stoklu, ona göre stoklu yapıyorsunuzdur.
Mecburen.
Mecburen bu da çok güzel bir şey. En azından insanlar sizden bir sipariş istedikleri zaman, ithal ve ihracatta söylüyorum, ona göre stoklu olduğu zaman da daha güvenli bir şekilde çalışırlar. Peki sizce kaliteli bir hizmet nasıl olmalıdır bir şirkette? Bir işveren olarak sizin fikrinizi almak istiyorum.
Vallahi ben size teşekkür ederim. Çok güzel sorular seçmişsiniz de.
Teşekkür ederim.
Kaliteli bir hizmet bir şirkette nasıl olmalı? Müşterinin istediği mamulü müşteriye tedarik edip aynı saatte aynı zamanda gönderip o da malzemesini kullanıp karşı tarafa malzemesini teslim edebiliyorsa en güzel hizmet budur bizim için.
Evet.
En güzel hizmet.
Bir de bunların biliyorsunuz ki paketlemesi var. Mesela bir ürün siparişini aldınız değil mi efendim? Tedarik ediyorsunuz çünkü. Mutlaka kalite kontrol bir sistemi vardır. Mesela ürün geldikten sonra yani o paketleme aşamasına kadar, yani ürünün teslim anına kadar mutlaka bir kalite kontrolü vardır. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Mesela üründe bir hata çıktı. Örnek veriyorum sadece. Gitmeden evvel. Tedbiri nasıl, önlemi nasıl alıyoruz?
Tabii ki şimdi bizde mamuller paketlenmeden önce dışarıda sevkiyatta çalışan arkadaşlarımız var. Onların gözleminin altında paketlenir. Bir sıkıntı varsa mamul değiştirilir. Yanlış kesilmişse mamul gönderilmez. Ki olmuyor mu? Oluyor. Olduğu zaman da malımızın arkasında müşterimiz bize gönderir. Gereken işlemleri burada tekrar yeniden baştan başlatıp o hatamızı kapatabiliyoruz.
Çok güzel, çok güzel sorularımıza çok güzel cevaplar verdiniz.
Teşekkür ediyorum.
Bu çok önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü Türkiye'nin hem aynı zamanda Türkiye'den hem de Avrupa'nın birçok ülkesinden belki uzun yıllar yine sizinle çalışmak isteyecek çok fazla insan var.
İnşallah.
O yüzden nasıl bir sistemle çalışıyorsunuz? Ürünlerimizi nasıl kontrol ediyoruz? Satış pazarlama ağımız nasıldır? İç pazar ve dış pazarda kendinizi nerede görüyorsunuz? Herkes bunu öğrenmek ister. Bunu siz de öğrenmek istersiniz. O yüzden bu sorularımızı size yönelttik.
Tamam. Biz dediğim gibi genç elemanlar satış departmanında olan arkadaşlarımız var. İnternet üzerinde, mail üzerinde, sosyal medya üzerinde bize her türlü ulaşabilirler.
Sosyal medya üzerinden ulaşabiliyorlar.
Gereken işlemler arkadaşlar, satış temsilcileri arkadaşlarımız tarafından alınır bilgiler, olan mamuller tedarik edilir, fiyat verilir, kabul edilen her yere, dediğim gibi dünyanın hiçbir yerini ayırtmıyoruz. Neresi olursa olsun, ithalat, ihracat hiç fark etmiyor bizim için.
Ne güzel.
İthalat malımızı getiririz, ihracatı da önünü açık tutuyoruz. İsteriz ki hep ihracat edelim. Türkiye'mize döviz girdisi olsun. En büyük çabamız bu. En büyük çabamız bu.
Çok güzel düşünüyorsunuz. Siz burada kardeşinizle bu yola baş koymuşsunuz.
Evet, evet.
Çok güzel bir şekilde uzun yıllardan beri ilerliyorsunuz. Ama eminim ki çocuklarınız da sizinle birlikte ikinci kuşak ve nesil olarak genç beyinler, genç biliyorsunuz beyin fırtınası oluyor ya biliyorsunuz. Sizin bu kurmuş olduğunuz güzel işi ikinci belki de üçüncü kuşak olarak birçok nesillere taşıyacaklar. Bu da sizin için çok gurur verici olmalı. Bence öyle düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. O kadar üstüne bastınız ki biz de yeni, bu sene daha yeni artık dedi ki gelen gençlere bir yol açalım da bayrağı yavaş yavaş devretme zamanı mı geliyor?
Siz de olun efendim, siz de olun da onlar da olsun.
Ya <laughs> ama onlar da bir yürüsün yanımızda. Bir yürüsünler.
Değil mi?
Onun için artık işe aldık.
İşe aldık.
Çok güzel. Tabii sizden feyiz almaları, işi öğrenmeleri ve sizinle beraber yürümeleri bir aile olarak bence çok güzel olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah temennimiz de odur.
İnşallah. Peki programımızı kapatmadan evvel Türkiye'nin her yerinden ve de Avrupa'dan bizi izleyen, sizinle çalışmayı düşünen, belki de çalışan tüm izleyenlerimize neler söylemek istersiniz Aslan Bey?
Ben paslanmaz metal kullanan kim olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun, eğer ki bir ihtiyaçları olursa Yıldız Paslanmaz ailesinde kimi ararlarsa yardımcı olacaklarına adım kadar eminim.
Biz ona eminiz. Evet sevgili izleyenler, tabii ki Aslan Bey bizi çok güzel bir şekilde bilgilendirdi. Çelik paslanmaz ürünler biliyorsunuz, metal ürünler bizim her alanımızda. Yani kullandığımız, nefes aldığımız, belki ilerlediğimiz her alanda karşımıza çıkan kullandığımız ürünler. Bu ürünlerin kaliteli olması, anında bize ulaşması ve tüm dünya noktalarına ulaşması bizim için çok önemli. O yüzden çalışma yaptığımız kişiler kim bizim için onlar önemli. Siz bu sektörü uzun yıllardan beri başarılaşmışsınız. Güven her şeyin başında geliyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, biz teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinize programımıza renk kattığınız için.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere İstanbul Ümraniye'den seslendik. Yıldızlar Paslanmaz ve Metal Ürünlerinin kurucusu Aslan Yıldızay Bey tabii ki ürünlerimiz ve firmamız hakkında çok detaylı ve güzel bilgiler aktardı. Kendisine programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.